Punksiyon için gerekli malzemeler: tıraş makinesi, steril tampon, steril enjektör, değişik çaplarda kanüller, antiseptik solüsyon ve alkol. Palpasyon sırasında fluktuasyon gösteren bir şişlik belirlediğinizde sıvı içeriğin kıvamına göre uygun çapta bir kanül seçiniz. Disposable eldiveninizi giydikten sonra bölgedeki kılları tıraş ediniz. Tıraş işlemi bittikten sonra kestiğiniz kılları bölgeden uzaklaştırınız. Bölgeye alkol sıktıktan sonra merkezden çevreye steril bir tampon ile bölgeyi temizlemeye başlayınız. Temizleme işlemini merkezden çevreye doğru sirküler hareketlerle yapınız. Alkol ile temizleme işlemini 3 kez tekrar ediniz. 3 kez tekrarladıktan sonra bölgede hala kir varsa alkolleme işlemine bölgede kir kalmayıncaya kadar devam ediniz. Bölgedeki kirleri tamamen uzaklaştırdıktan sonra antisepsi işlemine %10'luk povidon iodin veya klorheksidin solüsyonu ile devam ediniz. Steril bir tampon ile povidon iodin solüsyonunu yine merkezden çevreye sirküler hareketlerle bir geçtiğimiz yerden tekrar geçmeyecek şekilde uygulayınız. Bu işlemi de 3 kez tekrar ediniz. Antisepsi işlemini tamamladıktan sonra punksiyon yapacağınız bölgeye tekrar dokunmayınız. Seçtiğiniz kanülü enjektöre yerleştiriniz ve şişliğin en yumuşak yerinden punksiyon işlemini yapınız. Enjektör içerisine sıvı geldiği anda kanülü ilerletmeyi durdurunuz. Kanülü uzaklaştırdıktan sonra bölgeye steril bir tamponla kompres yaparak sıvı gelmeyinceye kadar bastırınız.